Nereden başlamalı heval? Şu yanan çığlıkları anlatmaya. Nereden başlamalı heval? Babaların yanan yüreklerini dinlemeye. Nereden başlamalı heval? Anaların çaresiz gözyaşlarını anlatmaya. Nereden başlamalı heval? Şu genç kadınların sevdaya saçlarını kesip kesip özgürlüğe koşmalara. Nereden başlamalı heval? Mezopotamya coğrafyasında oluk oluk akan kanı durdurmaya. Nereden başlamalı heval? Bir can daha vermeden barışla özgürlüğe kavuşmaya. Nereden başlamalı heval? Nereden?